Evet, hazırsak başlıyorum. Yepyeni videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda yaklaşık bir aydır doya doya deneyimlediğim bir robot süpürge var dostlar. Ve eğer bir robot süpürge arıyorsanız sizin için uygun bir ürün olabilir. Neden? Diyorsanız ki ben evimi süpürmek istiyorum güçlü bir emiş gücüyle. Bunun yanında paspas da yapsın ama paspası da öyle bulduğu her yere yapmasın. Halıyı malıyı zemini tanıyabilsin. Zemin kirliyse dönsün orayı biraz daha temizlesin. Yani bizim eski tabirle çitilemek dediğimiz. Bu şekilde temizlik yapsın. Onun dışında evde değilken de hem evcil hayvanım için hem de güvenliğim için çeşitli önlemler alabileyim ve çok daha fazlası. Eğer bu bahsettiğim özellikler sizin bir robot süpürgede aradığınız özelliklerse şu anda doğru videodasınız. İsterseniz gelin hızlıca videoya geçelim. Eğer abone de olduysanız ve hazırsanız başlıyorum. Şimdi ilk olarak bir tasarımdan başlayalım isterseniz, ardından daha teknik taraflara geçeceğiz. Şimdi cihazın bana kalırsa hem sade hem de fütüristik görünen bir tarafı var. Bu mesela Tesla'lar falan da öyle diyorlardı ya, arabaların hiçbir detayı yok ama baktığınızda daha geleceğin arabaları mantığında oluyor. Aynı şekilde burada hafiften oval güzel iki detay var dostlar. Ürünün bir de yukarıda kapak tarafı var. Burayı açtığınızda hem kirli su için hem de temiz su için iki tane alan görüyorsunuz. Bunlarla işiniz yok. Yani işiniz yok derken şundan bahsediyorum. Ürün gerekli miktardaki temiz suyu buradan alıyor ve temizlik sonunda gelip pis suyu buraya bırakıyor. O yüzden sürekli olarak bunlarla işiniz olmayacak. Yani bir kere doldurursunuz. Artık kaç temizlik yaptırıyorsanız her gün sildirir misiniz artık o size kalmış ama belli bir süre sizi götürecektir. Ha bunun yanında kutudan şöyle bir zemin temizleyici çıkıyor dostlar. Bunu da kullanırsınız. Şimdi robot süpürgelerin bu temiz su haznelerine bizim işte vileda falan yaparken koyduğumuz gibi Arap sabunu, deterjan, yüzey temizliği bunların hepsini koyamıyorsunuz. Belli ürünler katabiliyorsunuz bu suya uzun ömürlü olması için. O yüzden kutudan böyle bir şey çıkması güzel. Eğer biterse de yenisini alabilirsiniz yine zaten. Onun dışında bir de toz haznesi var tabii ki. İlk olarak baktığımızda MOVA yazısını zaten üstünde görüyoruz. Ultra bir navigasyon alanı var üst tarafında. Bu zaten bütün robot süpürgelerde gördüğümüz kısım. Onun dışında ön tarafta bir adet kamerası var dostlar. Bu kamera hem sizin için çeşitli çekimler yapabiliyor. Az sonra buraya geleceğiz. Hem de kendi isteğinizle manuel olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda eğer karanlık bir alana girerse de buradan bir fener gibi ışık açıyor. Önünü hem daha rahat görüyor, yani engellerden kaçınabilmek adına, hem de siz manuel kullanımda yine bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Bu kapağı kaldırdığımda ise toz haznesini şöyle görüyoruz dostlar. İçi de biraz doluymuş bu arada. Çok az da olsa bir parça doluluk varmış içinde. Toz haznesini çıkardıktan sonra isterseniz şu içeride kalan filtreyi çıkarıp yıkayabiliyorsunuz dostlar. Bayağı bildiğiniz çeşme altına tutarak yıkayabilirsiniz yani. Problem değil. Ancak sonrasında güneşte kurumasına dikkat edin. Öyle ıslakken nemliyken falan tekrar takmayın. Birazcık beklesin. Bunun dışında alt tarafına baktığımızda ise burada çift kollu bir fırça görüyoruz dostlar. Bu fırça sayesinde de kıyıda, köşede, yerde artık nerede toz buluyorsa çekip alabiliyor. Şöyle size paspasları göstereyim.
Evet, pedleri çıkardığım için laf yedim şu an Mova'dan. Bunları çıkarıp yine aynı şekilde yıkayabiliyorsunuz. Ardından mıknatıslı bir şekilde şöyle yerine takabilirsiniz. Aslında yıkamanıza gerek yok. Teşekkürler. Aslında yıkamanıza gerek yok, böyle söyledim ama çıkarmak istediğiniz anlar olabilir. Değiştirmek isteyebilirsiniz bir süre sonra. Ha neden yıkamanıza gerek yok dedim? Çünkü dostlar cihazın içinde gördüğümüz, yani bu istasyonuna kendini park ettikten sonra pedlerini kendisi temizliyor. Hatta bunu 75 derecelik bir suda yıkayıp buharda kurutuyor. Bu sayede hem daha temiz oluyor sterilizasyon anlamında, hem de bu şekilde kurutulduğu için koku yapmıyor. O yüzden pedleri uzun süre kullanma şansınız olacak. Tekrar şöyle yerine yerleştirdiğimde de genel olarak evinizde duracağı şekil bu dostlar. Bence gayet şık duruyor. Artık dur, özür dilerim. Öyle bir yere koydum ki şimdi makine de haklı, yani masanın üstünde duruyor. Şarj oluyormuş. Okey, sıkıntı yok. Şimdi emiş gücüne geldiğimizde ise 19.000 Pascal'lık bir seviyeye sahip dostlar. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bizim en ucuz bantta aldığımız ve standart dediğimiz robot süpürgelerin yaklaşık 2500 ile 5000 Pascal arasında bir emiş gücü var. İyi dediklerimiz 10-12.000 Pascal'a kadar gidebiliyor. Ancak bu ürünün 19.000 Pascal'lık bir seviyede olması yani sektörünün amiral gemilerinden biri olduğu anlamına geliyor. Ha ürün ucuz bir ürün değil dostlar, onu söyleyeyim. Yani çok ucuz gidin koşun alın diyemem ama kalite olarak ve uzun ömürlük olarak bence çok iyi bir seviyede. O yüzden bütçeniz el veriyorsa düşünmeniz gerek. Pedler çıkarılabilir dedim ama şunu söyleyeyim dostlar. Bazı kullanıcılar bunları bilerek çıkartıyor. Sebebi de şu: ben hem süpürsün hem mop yapsın istiyorum diyor ama ürün iyi bir teknolojiye sahip değilse mop zemini, örneğin halıyı falan tanıyamıyor. Orada da mopunu kullandığı için ıslatabiliyor. Ama MOVA P50 Pro Ultra'nın şöyle bir özelliği var. Halıyı gördüğünde, yani ıslanmaması gereken bir zemin gördüğünde bunu tanıyabiliyor ve paspaslarını yukarı doğru kaldırıyor. Bu yüzden de herhangi bir temas olmadığı için halıyı ıslatmıyor dostlar. Bazen su damlatabiliyor bu tarz makineler ama herhangi bir sızıntı ya da damlatma yaşamadım ben. O yüzden MOVA bu işi bence gayet iyi yapmış, onu da söyleyeyim. Pedler dışında toz haznesini de çıkartmaya gösterdim ama yine tozu da otomatik olarak kendisi boşaltabiliyor. Benim cihazda favori olan iki tane teknolojim var. Birincisi 3D yapısal ışıklı engel algılama. Bu sayede az önce dediğim gibi ışığını açarak çok daha rahat bir şekilde engelleri tanıyor. Bunun yanında evcil hayvanlarınızı da tanıyabiliyor. Eğer eviniz dağınıksa ya da evcil hayvanınız sürekli evde geziyorsa bunların farkına vararak hareket alanını ona göre belirliyor. Evcil hayvanlarla ilgili iki güzel detay var. Onlara az sonra mobil uygulamayı gösterirken geleceğim. Diğer sevdiğim özellik de akıllı kir algılama teknolojisi. Mantığı şu dostlar. Siz süpürgeye genel bir görev verdiniz. Yani evin 4 odası var diyelim ki, bunların tamamını süpür dediniz. Süpürürken diyelim ki salonda o süpürme sırasında çözülmeyecek bir kir fark etti. Akıllı kir algılama dediğimiz bu. Görevi bitiriyor. Ardından oraya geri dönüyor Ve tekrar temizliyor. Bu sayede o az önce <laughs> video başında dediğim çitileme konusu tam olarak burada geçerli. Böylelikle de ürün aslında temizliği tam anlamıyla yapmış oluyor. Ama bunu aktif hale getirmeniz lazım uygulamada, onu da göstereceğim. Hatta göstereyim, geçmeden önce de 3 yıllık bir garantisi olduğunu söyleyeyim ürünün. Genelde bu tarz ürünlerde 2 yıl gibi bir garanti seviyesi var. O yüzden 3 yıl bence bir avantaj daha. Mova Home'a giriyorum. İlk olarak ürünle sesli iletişim kurabiliyorsunuz. Yani temizliğe başlaması için, temizliği durdurması için vesaire İngilizce birkaç kelime söylemeniz yeterli. Çok fazla İngilizce bilmenize gerek yok. Start Cleaning diyeceksiniz. Adını söyledikten sonra, şu an başlamasın o yüzden <laughs> söylemiyorum. Ama en başta da Siri'yi çağırır gibi şöyle yapıyorsunuz. Hey Mova.
I'm here.
Bu şekilde burada olduğunu söylüyor. Şu anda beni dinliyor bu arada, anlamadım seni diyecek. Çünkü temizliğe başlamasını istememi bekliyor. Bunu yapmayacağım için <laughs> masadan uçup gitmesin diye.
I can't understand. You can open the app for all available voice commands.
Evet. Şunu söyledi, seni anlamıyorum. Uygun ses yönergelerini öğrenmek için app'i kullanabilirsin dedi. Sadece onu dedikten sonra Start Cleaning deseydim direkt olarak kendisi temizliğe başlayacaktı. O yüzden ne app'e ihtiyacınız var yeri geldiğinde, ne de planlamaya ihtiyacınız var. Evde oturup uzanırken bile bunu isteyebiliyorsunuz. Hatta 3 defa şöyle kullandım dostlar. Sabah ben spora gidiyorum kalkıp. Tam böyle kalktım, çantamı aldım, her şeyi hazırladım, gideceğim. O günde bu telefon değil, diğer telefonu kullanıyorum. Baktım telefon yanımda değil, ya dedim keşke ben de öne kadar süpürseydi, temizleseydi evi. Kafayı uzattım salona, adını söyledim, ardından Start Cleaning dedim ve çıktım. Döndüğümde her yeri pırıl pırıl yapmıştı. O yüzden bu başka bir artı diye düşünüyorum. Şu anda şarj oluyor. %32'lik bir şarjı var. Girişe tıklayalım. Bu arada direkt küresel temizlik dersem, biraz tabii çeviriler <laughs> bu şekilde. Küresel temizlik dersem direkt bütün eve temizliğe başlıyor kendisi. Kısa yolda ekleyebiliriz ama önce bir girişe gelip size evimin haritasını <laughs> göstermek istiyorum. Salonu doğru görmüş, hizmet odası. Burası benim evin çıkış giriş alanı. Mutfağımız, koridor, diğer hizmet odası dediği. Sağ tarafta banyo, sol taraftaki banyo değil aslında ama farklı isimler vermiş. Aha, gerçi bu isimleri değiştirebiliyorum ben. Birinci yatak odası. Normalde neresi biliyor musunuz? Bakın şu anda aslında biz o boşluktayız dostlar. Ama stüdyonun içine girmesini buranın kapısını kapatıyorum. Hiçbir zaman burayı temizlemesini istemediğim için de hani burayı da tanısın sonra engelleyeyim uygulama üstünden diye bir amaca girmedim ama bunu yapabilirsiniz. Bir odanın bir bölümünü bile temizlemesini engelleyebilirsiniz ya da sadece orayı temizlemesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde farklı yönergeler verebiliyorsunuz. Aslında bunları anlatıyorum ama bunlar standart robot süpürgelerde de olan özellikler. O yüzden bunları ya bunun ya neymiş bu özellikler diye anlatmıyorum. Sadece standart özelliklerin burada da olduğunu göstermek istiyorum. Farklılıkları az sonra göreceğiz zaten. Oda ya da bölge seçebiliyorsunuz dedim. Özelleştirme kısmı var. Burada isterseniz sadece süpürmesini, isterseniz paspaslamasını, süpür paspasla, süpürmeye bitsin ondan sonra dön paspasla. Yani farklı şekilde temizleme modları kullanabiliyorsunuz. Emiş gücünü seçebilirsiniz. Ancak bu turboya kadar okey ama sonrasında maksimumla birlikte yüksek bir sesle çalışıyor. O yüzden mesela ben salonda otururken etrafımda maksimumda çalışsın istemem. Öyle söyleyeyim size. Nemlilik seviyesinde yine biraz kuru, nemli ya da ıslak olarak ayırabiliyorsunuz. Şöyle sadece 3 kademe değil bu arada, 32 farklı kademe arasından seçebilirsiniz. Paspas yıkama sıklığını da yine zaten alana göre ayarlayabiliyorsunuz. Aslında bu özellikleri tek tek ayarlamayıp yapay zekaya bırakabilirsiniz konuyu. Süpür paspasla derin temizlik, sen gerekeni yaparsın diyebiliyorsunuz. Şimdilik bunu yapmadım çünkü size göstereceğim bir iki şey daha var. Önce isterseniz bir kamerayı görelim. Şimdi ürünün kamerasını açıyorum. Bir aktivasyon kodu gir diyor. Bunu ilk açtığınızda kendiniz belirliyorsunuz. Ben 1111 yaptım. 5-6 saniye içinde bağlanıyor. Açıldı ve burada ne olur aşağı gitme. <laughs> Ne olur gitme. Tamam. Evet, şu anda stüdyoyu ve beni görebiliyorsunuz dostlar. Selam. Bu şekilde evde olmadığınız anda eğer birisi varsa onu gelip takip edebilirsiniz. Ya da işte bir güvenlik sıkıntısı olduğunu düşünüyorsunuzdur. Evin istediğiniz odasını gidip görebilirsiniz. Ya da direkt olarak sesinizi iletebilirsiniz. Eğer evde yalnız, arada bir kamera görüntüleme yapıyor diyor bu arada. Dediği şey sadece bu. Evde diyelim ki anneniz var, kardeşiniz var, sevgiliniz var, eşiniz var. Onunla ürün üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz. Şöyle düşünün. Şimdi bir mikrofona basacağım, dinleyin.
Calling enabled.
Alo. Alo. Sesim geliyor mu? Alo. Sesim geliyor mu? Bir arasından döndürebiliyorum şu an.
Calling.
Ve iyi bir ses kalitesinde geliyor bu arada. Çok dandik bir kalitede de gelmiyor. O yüzden de ayrı bir avantajı var diyebilirim. Ürünün size ışığını da göstereyim dostlar. Otomatik ve manuel diyor. Eğer girdiği alanı kendisi çok karanlık bulursa otomatik olarak ışığını açacaktır. Ya da siz manuele geçirip kendiniz şu şekilde ışık seviyesini belirleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda anlık olarak video kaydı alabilir ya da fotoğraf da çekebilirsiniz. Bunun dışında evcil... Dur, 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 bulma, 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 bulma. Onun dışında az önce gösterdiğim ama yanlışlıkla bastığım evcil hayvan bulma konusunda da size yardımcı olabiliyor. Çünkü bir süre sonra kedinizi, köpeğinizi, cinsini, tipini falan tanıdığı için dur diyor, ben onu bulup geleyim sana. Evin içinde evcil hayvanı aramaya başlıyor. Bunun yanında hazır evcil hayvan demişken size hemen bir şey daha göstereceğim. Bu benim çok hoşuma gidiyor çünkü. Akıllı engelden kaçınmaya giriyoruz. Ardından evcil hayvan bakımına giriyorum. Ben zaten bunu aktif hale getirmişim. Şu anda kedimden uzak olsam da normal zamanda evde olduğu için kullanıyorum. Bunu yaptığınızda engellerden kaçınma konusunda biraz daha dikkatli oluyor. Tam olarak dibine yaklaşmıyor, çarpmıyor, temas etmiyor. Belli bir mesafeyi koruyor çünkü evcil hayvanın korkmasını engelliyor. Ya benim kedim terörist mesela, atlıyor bunların üstüne ama her evcil hayvan öyle değil. Kavga edebiliyor, ne bileyim kaçabiliyor, kendince bir travma yaratabiliyor. O yüzden evcil hayvandan kaçınma teknolojisi bence bir artı. Bunun yanında bir özelliğimiz daha var. Evde evcil hayvanınızı görürse onun fotoğraflarını çekiyor ya da giflerini falan yapıp size gönderiyor. <laughs> O yüzden siz evde değilken de böyle tatlı şeyler yapıyor olması çok tatlı diyorum. Birkaç tane de özellik göstermek istiyorum. Planlanmış temizlemeyi falan geçeceğim arkadaşlar. Günün istediğiniz saatinde, istediğiniz zamanında otomatik olarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin birkaç gün evde olmadığım zamanlarda bırakıyorum. Eve döndüğümde de tozla, kirle, pasla karşılaşmıyorum. Zemin temizleme ayarları var. Burada otomatik ikinci temizlik. İşte az önce bahsettiğim konu dostlar. Bunu özellikle yapay zeka ile birlikte de aktif hale getirirseniz size az önce anlattığım avantajları sağlayacak. Bu sayede evde zeminde daha zorlu bir kir varsa da ondan sizi kurtaracak. Pek çok özellik var ama şimdi hepsini tek tek anlatmak istemiyorum açıkçası. Açıkçası ben yapay zekalı olanların tamamını aktif hale getirdim. Her şeyi MOVA P50 Pro Ultra'ya bıraktım.
Ve bana çok iyi sonuç verdi. Bu yüzden zaten alınabilir diyorum. Çünkü tek tek her şeyi ayarlamama gerek yok. Verdim yapay zekayı, sen dedim gerekeni yap, gerekeni de yaptı yani. Engelden kaçınmayı zaten anlattım. Sesli asistanı az önce birlikte zaten sesli asistanı deneyimledik. Gerçek zamanlı kameraya gösterdim. Bunun yanında direkt uzaktan kumandayı da kullanabiliyorsunuz. Hani ileri geri sağa sol falan yaptırabilirsiniz. Son olarak da size aksesuar kullanımı kısmını göstermek istiyorum. Burada bakın fırçası, filtresi, ana fırçası, sensörü, bütün sahip olduğu eklentileri size ne kadar verimlilikte kullandığını gösteriyor. Daha doğrusu ne kadar süre daha gidebileceğini görüyorsunuz. Şu an her şeyi ki bir aydır kullanılmasına rağmen her şeyi hala %100'de. Bu bence çok iyi. O yüzden yine uzun süre gideceğini de görüyoruz. Ve ürünü almaktan da açıkçası pişman olmadım şu ana kadar. Beni memnun etti diyebilirim. Ürünün linkini zaten açıklamaya bırakacağım. Eğer hoşunuza giderse detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz ya da satın almak isterseniz oradan güvenli bir şekilde ulaşıp alabilirsiniz diyorum. Favori özelliğinizin ne olduğunu da merak ediyorum. Ben evcil hayvan gifi yapmasını seçiyorum bu arada. Ama eğlencelik değil de daha temizlik odaklı düşünürsek de otomatik ikincil temizleme işi bayağı mantıklı. Bu sayede daha kirli yerlerin üstünden şak diye geçmiyor. Her şeyi tamamen temizlemeye çalışıyor. Eğer video hoşunuza gittiyse, sizin için faydalı olduysa beğenip kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Beğenmediyseniz de lütfen dislike'a basın ve neden beğenmediğinizi açıklayın yorumlarda. Böylelikle kanalımızı daha iyi bir yere götürelim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.